Şimdi yüzük takma merasimini gördüğünüz gibi damat yaptı.
क्या बात है, क्या बात है, sixer sixer.
Evet, şimdi de bayan da erkeğe yüzüğü takıyor. Farklı bir adet, farklı bir töre. Evet, yüzükler takıldı. Bayan erkeğe, erkek de bayana taktı yüzüğü. Bu başta erkek tarafının baba ve annesi, diğer tarafta şapkalı olan diğer hanımefendi de kız tarafının anne babası.
Okay okay, समझ गया मैं। Okay, वो सिर्फ sensor वो है ना, graveyard.
Böyle bir ortam oluyor. Burada
cake cake लाओ।
bir yüzük, yüzük bu şekilde geldi. Bunun içinde geldi.
Sticker sticker material आ गया हमारे पास।
Evet.
हाँ, स्टिकर बनाते हैं।
Evet. Dam, damadın babası, annesi, damat, gelin ve gelin hanımın babası ve annesi. De e, pasta geldi. Pastayı biraz sonra bakalım kim kesecek. Ben de merakla bekliyorum.
और नाइफ ले ओए।
Tabak ve bıçak geldi. Bıçak damada verildi. Damat da bakalım centilmenlik yapıp bayana mı verecek yoksa beraber mi kesecekler? Evet, beraber, beraber hayata beraber başladıkları gibi pastayı da beraber keserek herkesi meraklı gözlerle bekliyor. Evet, konuklar, misafirler alkışlıyorlar. Pastayı kestiler. Evet. Bir Pakistan nişan töreninden esintiler aktarıyoruz.
Happy birthday to
Baba çok mutlu. Kızın annesi babası da çok mutlu. Çocukların mutlu günündeler. Yeni bir başlangıç yapıyorlar. Pastayı yakınları kesiyorlar. Evet, bir dilim bir dilim koydular tabağa.
हाथ पीछे जाता हुआ नजर आ रहा था मुझे।
Bakalım bundan sonra ben de merakla bekliyorum. Evet. Pastayı kesen damat beyin annesi. Damat bey.